Bey'in hiç farkında olmadığı, benim hayatımda çok önemli bir yeri olan bir nokta var. Şimdi size ilk defa
Ha.
Aa,
söyleyeceğim. Benim eşimle tanışmama aslında bir noktada vesile oldu.
Evet.
Çünkü Embo Orkestrası'nda yine görev alan keman sanatçılarından bir Handan,
Evet.
o dönem konuşuyorduk onunla. Orkestrama bir keman sanatçısı arıyorum, ben de eşlik edecek ve Handan'a sordum ben. Ve tabii onu referans olarak da hani neden ona sordum? Referansı tabii Behzat Bey gibi bir referans olması da arkasında. Ona da güvendim o yüzden. Handan bana dedi, Utku Barış Andaç'ı gördün mü, dinledin mi? Bence işte çok iyi, biz dedi ondan çok etkilenirdik okuldayken, çok izlerdik. Ondan sonra ben Utku'yu bir gördüm.
<laughs>
Görüş o görüş. <laughs>
aha, hemen çarpılma.
Demek bak. <laughs> Süper. Kendi eşi de
Müthiş.
Hızlı.
gerçekten çok önemli bir müzisyen. Buradan sevgilerimizi gönderelim.
Ay çok sağ olun.
Handan da bizde yaylı keman çalıyor. Yaylı sazlar var orkestramızda. Geniş bir orkestra olmaz. Sağ olsun, ne güzel, iyi bir şey vesile olmuşuz.
Evet, evet. Hayatım muhteşemleşti o sayede.
Süper. Aa.
<laughs> Ne güzel ya.
Evet.
Ne güzel bir şeye vesile olmuşsun.
Aydilge muhteşem bir cümle kurmuşsun.
Ne kurmuş?
Botokslu yüzler gibi botokslu ve dolgulu şarkılara maruz kalabiliyoruz çoğu zaman.
Evet ya şöyle.
Açar mısın? <laughs> Tam gündemi güncel güncel yani o kadar hepsini bir araya birleştirmişsin ki.
<laughs> Şimdi müzik ruhun gıdasıdır deriz ya, o böyle beylik bir lafımız vardır ama bazen gıda zehirlenmesi de olabiliyor. Çünkü biz böyle evimize kimi aldığımıza dikkat ediyoruz evimizin, hani aman ayaklarınız kirli olmasın, ama bazen ruhumuza kimi aldığımıza dikkat etmiyoruz. Müzik direkt ruhumuza geliyor. Direkt kalbimize dokunuyor ve her müzik de şifalı değil. Şimdi bazen ya aslında botoksa ya da yaptıran insanlara ya da ona şey olduğum için karşı olduğum değil. Herkes istediğini yaptırmakta, yapmakta tabii ki özgür. Sadece hani yapaylık anlamında ve şişme anlamında söylemek istemiştim. Müzik de bazen gerçek ve hakiki olmaktan ziyade işte dünyada bir loudness savaşları var. Yüksek ses savaşı mesela masteringlerde sesi abarttıkça abartıyorlar. Ses aralıkları daralıyor. Her şey aşırı dijitalleşiyor ve müzik de tabii bundan nasibini alıyor. Ben de onu söylemek istedim. Bazen o kadar çok hani bu yapaylığa maruz kalabiliyoruz ki sesler o kadar çok elektronikleşiyor ki ve vokaller, bakın şu sesin güzelliğini dinliyoruz mesela ama o hatalı sesleri düzeltmek için öyle yapay ve artık yapay zekaların oynadığı sesler çıkarılıyor ki ortaya.
Ben hani biraz daha doğallıktan yanayım hala sanırım.
Güzel anlatmışsın.
Ne güzel.
Onu anlatmaya çalıştım.
Çok güzel anlattınız.
<chuckles>
Dijitalleşme dedik. Siz nasıl buluyorsunuz? Pandemiden dolayı da müzik sektörü acayip bir dijitalleşti. Nereye gideriz?
Dijitalleşme yani karşısında duramayacağımız bir şey her anlamda.
Hı.
Aydilge'nin bahsettiği o üretimler de, o sistemler de, onun karşımıza çıkması da artık engel olamayacağımız şeyler.
Evet.
Belki bundan 50 yıl önce günde 1-2 şarkıyla, 3-5 şarkıyla seçerek karşılaşırken bugün sosyal medya programları onlar bunlar derken belki binlerce şarkıyla karşılaşıyoruz ve dijitalleşmemizin gelişmesi bu. Biz bunu iyi kullanmayı öğrenip o yoldan gittiğimiz sürece bir problem yok.
Hı hı.
Daha aslında her ne kadar uzun zamandır hayatımızda olsa da bu cep telefonları veya sosyal medya hikayesi aslında yeni, genç.
Hı hı.
Elbet herhalde daha doğru kullanmayı öğreneceğiz.
Evet.
Bizim sektörümüz açısından da pandemide bize yardımcı oldu mu? Evet, bir ölçüde oldu. Çünkü dijital konserler, online konserler oldu. Fakat ne keyfi, ne tabii ki o adeti, bolluğu, bereketi bizim ne derler klasik konserlerimiz, klasik müzik yaşantımız gibi değil.
Evet. Yani düşünsenize şarkıyı söylüyoruz, bir tane alkış yok.
Evet.
Öyle söylüyorsun duruyorsun bu.
Özlediniz değil mi?
Aynen öyle.
<chuckles> Çok tabii üzücü oluyor. Çünkü
Emojilere söylüyorsun.
Evet,
evet, evet.
<laughs>
emojiler.
Yani bu emoji olayı aslında dijitalleşme kötü bir şey değil. Dijitalleşmeyi yapaylık anlamında kullanıyorum. Yoksa dijitalleşme Birol'un da dediği gibi kaçınılmaması gereken bir şey. Birçok anlamda hayat kurtaran bir nokta. Sadece dijital verilerin o yapaylığı yaratmak için ya da doğallık kötü olduğu zaman o kötüyü saklamak için kullanılmasına karşıyım. Yoksa dijitalleşmeye tabii ki karşı değilim. Engellenemez bir şey. Buradaki her şey dijital. Bir de insanların dijitalleşmesine karşıyım.
Aşk da dijitalleşti.
<chuckles>
Biraz önce bahsettiğiniz gibi.
Evet.
Maalesef, maalesef.
Evet.
Ama hep hatırlamamız lazım. Yani o Twitter'da bazen birbirimize çok saldırıyoruz ya da sosyal medyada. Orada yazan insanların kanı canı var. Yani o saldırdığımız insanların bir kalbi var. Onlar emojilerden ibaret değil. Yani biriyle ilgili gerçekten konuşurken ya da böyle linç ederken birazcık onların kanı canı olduğunu hatırlatmamız gerekiyor kendimize sanırım. Ya da bir mesajla sevgiliden ayrılmamak gerekiyor mesela.
Hı, değil mi?
Bıktım hadi bye.
Evet.
Yani like atıp çıkıyoruz ya böyle. Aşk öyle bir şey değil ya. O kadar basit değil. Bir insanın kalbinden çıkmak normal ama çıkarken de biraz ince ve nazik olmak önemli diye düşünüyorum.
Güzel bir mesajdı.
Ne güzel anlattınız.
Harika.